Yılbaşında dışarı çıkıyoruz, bakalım ne giyelim ya da giydirelim. Ya şu kırmızı üst bence çok hoş. Rugan ya da beyaz gömlek mi seçsek, yani kombinlemesi kolay olur. Aynen öyle yapalım aşkım. Beyaz gömlek bir kalsın. Beyaz gömleğin altına bu etek tatlı olur aslında. Hiç benim tarzım değil ama e, bence tatlı olur Maviş. Ne diyorsun? Çantada sapı çok büyük modeline göre ama bu mini şeye de bence bu e, ceket ve ayakkabılar pek olmadı. Onu değiştirelim. Bak bu ayakkabılar daha hoş oldu. Üstüne de güzel bir şey var ya, böyle bir ceket var. Hayır, bunu istemiyorum. Bununla çıkmayacağım yani. Ne oldu? Kaka yaptı. Bak kaçtı, kesin kaka yaptı. Gördünüz mü? Nefret ediyor kakasından. Temiz çocuğum benim. Bak Miko bir